Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Part 32. Hemen geçelim. Bu arada aşağıya bırakacağım isim benim TikTok'taki hesabım. Yeni başladım. Orada kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Geçelim hızlıca. Ay. Evet abi kanalım çalışmıyor şu an. Bir şeyler oldu. Çalışmıyor lan. Ha, kapanmış. Hala çalışmıyor. Rüya iyi misin? İyiyim. Bu arada nerede kalalım hatırlamıyorum. Galiba burada kalmıştık. İnşallah doğru biliyorumdur. İyi, iyi yapabileceğim bir şey var mı? Yok ya, hasta olun biraz o yüzden. Hastaneye gidelim mi? Yok yok yok, ben birazdan iyileşirim zaten ya. Şey havalardandır. Tamam. Yemek yemişsin sen. Evet. Bak inşallah, bak inşallah burada kalmışızdır. Hiç hatırlamıyorum. Hadi sen. Hadi gel. Tamam. Ben yemek hazırlayayım, sen ne yaparsan yap. Ben uyuyacağım. Tamam. Ben bakayım dolapta ne var. İşte yemek yesim yok ya. Şunlardan mı yesem? Brokoli yiyeceğim tabii ki de. E tabii kapanmıyor. Ne zaman kapanacak ki zaten. Şöyle şunu da alayım. Gideyim yemek yerken izleyeyim falan filan işte. Bakayım kanallarda ne var. Bu güzel. Yeme ejderha meyvesi çek, şundan da alayım. Bu tadı da gayet güzel. Emojiyi bulamıyorum şu an, pardon ama yani. Nerede emoji? Ha, boş ver. Ben de gideyim dolaba gireyim ya. Biraz kokutmuş olabilirim. Sen emoji kayıp. Ha, buymuş emoji zaten. Benim aradığım emoji zaten baştan beri buradaymış. Bu koku ne ya? Ege boruyu mu patlattın? Ay gitme artık, sen de bir yerine dur. Ege ne yapıyorsun içeride ya? <laughs> Ege oraya girsen varsın. Tabii. Kapıyı açar. Nerede lan o? Bir tane şey var ya. Ha. <laughs> Ege bak vallahi seni döverim. Git başka yerlerde sıç. Burası açılır mı? Burası benim evim. Hayır ben senin evinim ta. Bok gibi kokuyor. Parfüm. Parfüm senin bir tarafına. Neyse. Gerçekten hiç bu arada akşam zannedin siz, ben akşam atmayı unutmuşum. Allah'ım her yeri leş gibi kokuttu ya. Yatıyorum. Ben gideyim parfüm sıkayım. Dolabı açık bırakmış. Sanki ben ödüyorum. Sanki dedesi ödüyor parayı. Her neyse. Şimdiki. Parfüm yok. Bundan sıkayım ya. Ne olabilir ki? Ucuz zaten bir şey benziyor. Oha bitti lan bu. Neyse. Bitti zaten. Tamamdır. Ben de artık. Böyle geceliği yok. Çok takmayın. Gerçekten geceliği yok. Fakir arkadaşlar. Böyle bir tane gecelik alın. <laughs> Bu gecelik olarak giyebilir. Aa, dur bir dakika. Şu an her şeyi mahvettim. Bir şey yapmaya çalışıyorum burada. Şunu alayım. Bugün hiçbir şey oynamayası tuttu ya. Allah'ım sinir krizi geçireceğim. Kapan artık. Oğlum bugün tarih karım çalışmayacak gün tuttu ya. Yatabilirim. Sabah olur. Bu arada tablet şu an nasıl tutuyorum biliyor musunuz? Yani yatay tutuyorum. Tamamen yatay böyle. 180 derece bir yatay tutuyorum yani o kadar. Oynamıyor çünkü tablet karım elindeki. Ha oynuyormuş. Ay. Hayır ben bu... Hayır zil çalar. Diri.
Böyle böyle böyle. Ah. Hayır, üstümü değiştireyim. Günaydın. Günaydın. Üstümü değiştireyim, çıkar mısın? İyi hadi çıkalım hadi. Özürlü ya. Neyse ben ne giyeyim? Bu güzel gibi. Her şeyi tokaya uydurma seviyem. Bu kalsın ya. Bu toka gayet iyi. Gel. Bu tuvalet benim parfümüm kokuyor. Ne yaptım bu parfüm? Hiçbir şey. <laughs> Üstümü değiştireyim ben. Allah'ım inşallah ağzıma uçmaz. Her neyse. Ben makyaj yapacağım. Bekle biraz. Tamam. İnşallah parfüm bittiğini anlamaz. Hı. Şimdi bir tane lip gloss. Rimel. Makyaj malzemelerim de azaldı. Gratis'e gitmek lazım ya. Bir de allık. Bir tane de son olarak da el kremimi kullanayım. Parfüm şey Aa. Bu parfüm bitti mi? Bizim bana koku. Ege! Şimdi gerçekten ayva yedim. Efendim? Ege. Ege parfüm sen bitirdin. Aa, ne alaka ya? Ben bitirmedim. Ege parfüm 2000 TL. Ne dedin sen? 2000 TL dedim Ege. Ege senin ağzını Ege. Ege senin var ya Ege boğacağım. Ben gidiyorum. <laughs> Kaçma. Tutar. Ay. Bir saniye yapacağız ama yapamayız ha. Ay ben bu... Bir daha olmasın. Tamam. Her neyse. Allah'ım ya. Ya bu kısa sürekli var ya.
Bu bölüm bayağı tıkır tıkır sesler gelebilir. Çünkü gerçekten tablet kırma bir sinirim var. Hastaneye gideceğiz artık. Gel ya yeter. İlaç versinler en azından doktorlar. Rüya hadi gel sana gidelim. Yok ben iyiyim. Rüya itiraz etmez misin? Hastaneye gidiyoruz dedim. Hastaneye gidelim demedim. Hadi. Of tamam. Ve evet arkadaşlar bugünkü bölümün sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri gayet çok seviyorum. Bay bay. Bu arada bu hafta yayın açamadığım için herkese çok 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 özür dilerim ama bu haftanın bir günü tatilmiş dediler. O gün bir canlı yayın olabilir. Çarşamba veya perşembe günüydü. Herkese öpüyorum. Bay bay.